Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Garip bir platformdayız şu an.
Arkadaşlar. Aynen arkadaşlar.
Evet. Bugün ne yapacağız? Tepki yapacağız. Ne? Ne?
Evet.
Ne? Ne?
Evet arkadaşlar, bakın kime yapacağız tepkiyi, bakın oyun zamanı.
Allah. Ha evet arkadaşlar, bir saniye. Oyun zamanı yani kanka <clears throat> e, nasıl diyeyim yani yan kanalımız artık, benim videolarım var burada.
Aynen.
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 Biz kötü değiliz. Tamam hadi e, o zaman ne yapalım? Geçelim. Tamam başla.
Başlayalım.
Bu arada bir saniye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, en son kaldığımız yerden devam ediyorum.
E, demeyi unuttum. Ağla bir saniye. E, biz ağlarda falan konuşacağız. Bu, bu arada bu videonun kalitesi niye o kadar düşük lan?
Bilmiyorum ki.
Lan değiştiyse on Allah'ım. Kanka e, arkadaşlar görüyorsunuz, bu sizi düşünmüyor. Düşünseydi şey yapardı. Ya neyse hadi başlayalım. Biz aralarda böyle konuşacağız zaten.
Lan senin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Lan opera diyorum.
Evet, en son kaldığımız yerden devam ediyorum.
<clears throat>
Ee, şurada demir var, hızlıca onu toplayayım.
Of şu kesmeye bak be. Kanka biraz.
Bu
Kanka video sesini biraz açabilir misin? Bilmiyorum, kısık da.
açık, full açık.
Ha o zaman benim bilgisayar şeymiş. Neyse devam.
Hop.
Allah bir saniye, uye yapmayı unuttum. Bir saniye bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar <clears throat> uye <clears throat> bu da e, kulaklık takanlara özür dilerim çünkü klavye sesi acayip bayağı gelecek. Yani şu an çok gelmiyor ama e, yani eğer Uğur'un gözünden çekseydik bayağı gelecekti.
Aynen.
O yüzden özür dilerim.
Aynen aynen. Bu arada arkadaşlar e, videoya ge- e, bunu izlemeden önce bir aşağıdan abone olup like atarsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar buraya ben e, editle şey yaparım. Neyse. Hadi o zaman.
Hop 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 hop.
O, o ne oluyor lan bir de? Arkada sesler geliyor.
Çok komik.
Ne oluyor lan? Fıçı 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 oluyor lan. Tamam devam.
Ha, bu videodan geliyormuş. Tam video. Arkadaşlar arkadaşım Bodrum'da çekiyor bunu jeneratör. <laughs> Jeneratör sesi arıyor.
Kanka bir saniye. Bir şey yapacağım.
Ar.
Bir saniye daha. Oğlum klavye sesi ama acayip fazla geliyor. Hele şu an bana ehte yani.
Çok.
Oğlum var ya konuşma mı belli. Arkadaşlar bir de bir şey var. Oğlum. Kanka. Bunu ben burada da klavyeyi kırmış olabilirim. Herhalde.
Bence de. Gidiyorsun ofisi, bütün suyu gidiyorsun oraya döküyorsun ya, gidip o yani şey taktiğini yapmıyorsun direkt yani. Kolay, direkt kolayı seçmiyorsun.
Yok ya.
Evet.
Oy!
Evet, bir tane kırık portal buldum.
Çok iyi, bir dursana.
Böyle.
Bir dursana. Ama orada ben harbiden geçiş iyi. Neyse tamam.
Ve yukarı çıktım yani.
Allah Allah çıkmış ya. Aa, arkadaş. Bu arada. Ben de.
Onu alıyorum.
Evet, bu da sandık arayışı ve klavye kırma sesleri. Bela. Allah, kendi videomda utandım.
Kanka bu videonun
<laughs> Bir saniye, bir saniye. Bu çok önemli. Ben bu editte çok iyi.
arkadaşlar bekleyin.
Saniye saniye arkadaşlar. Pardon.
İzleyin arkadaşlar. Bu, bu anı iyi izleyin.
Oldu.
Bak. Allah. Dur dur. Dur dur.
<laughs>
Tekrar tekrar tekrar. Bak. <laughs> Pis creeper. Hadi be. Tam o anlık bu arada. Bak devamını getir. Şurası çok komik.
Of.
Ah!
Ne? Hayır hayır.
Ne oluyor? Ben buradan da sakinliğimi kovdum bu.
Bak.
Hayır hayır.
Bakın bak. Bak burada. Bak.
Heh.
Şu ana dikkat edin. Bak.
Hı. Ulan.
Hayır hayır hayır.
Bekle.
Hayır hayır.
Bakın.
Ee?
Of. Oldu.
Bak bekle.
Hayır hayır hayır.
Tamam evet. Allah, bu da yine klavye. Oğlum üzerinde ne kadar çok biriktirmişim lan. İp falan. Bayağı bir şey biriktirmişim. Oha oğlum Allah. <laughs> Kanka kanka koy koy.
Hah, oyuncuk off sonunda.
Kanka koyunu çekmemiz lazım. Unuttuk, gel. Geriye çek. Kanka. Kanka.
Hı?
Kanka koyunu çekmedik oğlum bak.
Heh.
Arkadaşlar şimdi ben burada bir de şöyle bir detay var.
Aa.
Ben yatak yapıyorum ya, burada koyunlar var. Yani
Bakın arkadaşlar bak.
bu iyi izleyin. Koyuna sadece bakın. Şuraya bakın, aynen mouse. Oraya bakın. Bakın böyle duruyor.
Hah, oyuncuk off sonunda.
Yattığımda gidiyor. Çok iyi bir detay.
Neyse. İşte en son yukarıdaydık.
Ha, ben burayı anlatamıyorum. Ha, şimdi bak pembe, domuzun şeyine uyacağız. Ee, saldırsa.
Aynen arkadaşlar.
Kanka burada şöyle bir şey oldu.
Aynen.
Arkada e, ses vardı. Ben onları durdurmak istedim. Alem.
Aa tavuk.
Neyse devam devam.
Aha, arkadaşlar buraya tavuk düzenmiş.
Lan.
Ajan tavuk bu arada bak.
Ha. Neyse devam. Bak bak şimdi domuzun şeyine uy.
İşte geldim şu an.
Ben ha ha ha. Ha. Bak dur.
Yani böyle.
Ha ha.
Burada lava buldum ve
Arkadaşlar tam
Bekle.
bir şuna bakın.
Bak. Şimdi birazdan gidecek.
Bir dakika yeni dursun.
Bekleyin.
Hayır.
ha ha.
<clears throat> Bizim köy
Bir saniye tek devam.
Ah yok burada değil bekle.
kaybolmamıştır inşallah.
Yine. Ha ha baktı yani.
Bekle bak bak.
Kaybolmamıştır inşallah.
Bak.
Ev yapmayı düşünüyorum bu sene zaten.
Baktı baktı tamam tamam gerek yok tamam.
<laughs>
Gördünüz zaten ikide bir şey.
Hatta bu şeyde ev yapacağım.
Bak o bakıyor mu? Yok o bakmadı. O da bakmadı.
Aldım.
Ben neden suya girdim burada?
Evet, arkada ses olabilir, onun özür dilerim.
Arkada garip bir ses var lan. Süpürge sesi mi var lan? Neyse devam.
Orada bir şeyler oldu ya.
Al. Evet. Yine bir korku şey mağara. Ee, herhalde çıktığım benim bu.
Bir saniye. Allah'ım. Allah'ım. Heh. Bu da sandık yapabilirim.
Evet. Şimdi sizin için kolay, benim için zor olan bir şey bu.
Hayır. Kanka peki şöyle bir şey var. Öyle, bak. Fark ettiysen bir beş saniye geri alsana.
Hı?
Heh, orası. Gel. Bak. Craft, e, crafting table atacağım ya. Gel.
Ama düzlemek lazım ya.
Bu da hayır, bu da sandık yapmıyormuşum.
Bu videoyu çok kestim, evet biliyorum.
Pardon. Bu da yapmıyordum. Do pardon.
Evet biliyorum.
Bu da yapmıyordum. Doğru doğru. De devam.